Çocukların sağlıklı doğup büyümelerinin en az yaşam şartları kadar zor olduğu yıllarda, askeriyede görev yapmakta olan bir hekim eğitim için yurt dışına gönderilmiş ve vatanına döndüğünde rütbesi generalliğe yükseltilmişti. Ama onun bambaşka bir hedefi vardı. Ömrünü çocuklara ve ülkeye hizmet edecek hekimler yetiştirmeye adamak. Modern doğum bilimi hakkında kaleme aldığı eserler ve tıp fakültesinde verdiği derslerle birçok hekim adayının yolunu aydınlatan, kız öğrencileri tıp fakültesine kaydettirerek Türkiye'nin ilk kadın doktorlarının yetişmesine ve ülkenin ilk doğum kliniğinin hizmete açılmasına öncülük eden, bugünkü ismiyle Çocuk Esirgeme Kurumu olan Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin kurulması için gösterdiği çabayla binlerce kimsesiz çocuğa bir nevi baba olup onların daha iyi bir geleceğe kavuşması için çalışan bu hekim Besim Ömer Akalın'dı. Çocuklarının geleceğe daima sağlıkla, mutlulukla ve sağlam adımlarla yürümesi için bir ömür adayan babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.